Suriye'deki Müslüman Bayır Bucak Türkmenleri için başlatılan kampanya çerçevesinde toplanan bir tır dolusu yardım Ardeşen'den Suriye'ye gönderildi. Suriye'de savaşın başladığı günden bu yana Rize'de toplanan birinci yardım tırının gönderilmesi nedeniyle Ardeşen Belediyesi önünde tören düzenlendi. Burada basın açıklaması yapan Rize Koordinatörü Kumbasar yaptığı açıklamada Suriye'deki Müslümanlar için başlattıkları kampanyaya Rizeli hayırsevenlerin büyük ilgi gösterdiklerini ve birinci yardım tırını uğurlamanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
O etkinliğin organizasyon başındaki kimler tarafından düzenlendi?
Öncelikle Mehmet Kumbasar ve Kerim Özkul'a Rize halkımız adına biz de teşekkür ederiz. Bu etkinliği bir Temmuz'da başlattılar.
Ne zamandan beri başladı?
bir Temmuz'da başlattılar. on iki Temmuz Pazar gününe kadar on iki günlük serüven içerisinde gerçekten ellerinden geleni yaparak bir tır dolusu malzemeyi kardeşlerimize ulaştıracaklar.
Kime teslim edilecek?
Orada Suriye Türkmen Meclisi Y D S F Bayırbucak'ta bir, bir grup yardımseverlerimizin bir araya gelerek meydana getirdiği güzel bir derneğimiz var. Bütün yardımlar orada toplanıyor. Kendi elleriyle yardıma muhtaç insanlarımıza teslim ediyorlar. Zaten abilerimiz de oraya gidecekler. Kendi elleriyle yardımları teslim edecekler. Muhtaç olan insanlarımıza, Müslüman kardeşlerimize, soydaşlarımıza. E, tırın içinde zaten Rize, Pazar, Ardeşen, Rize Merkez, çeşitli bölgelerinden gelen yardım kolileri var.
Kumbasar kampanyadaki özverili çalışmalarından dolayı genç gönüllüleri kutladı.
Evet, Ramazan ayındayız. Ramazan ayı on bir ayın sultanı, e, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni içinde barındıran bir ayda çok hayırlı bir iş. Yani birçok hayırlı iş vardır. Ama e, savaşın devam ettiği, e, zulmün birçok e, sıkıntının olduğu bir bölgede Bayır Bucak Türkmenleri için kardeşlerimiz el ele vermişler. Allah razı olsun. E, dediler ki biz de ilçemizden gücümüzün yettiğince bir e, yardım toplayalım. Bu yardımı da bizzat kendimiz oraya ulaştıralım diye yola çıktılar. Ben kendileri e, bizlere ulaştıklarında e, çok hayırlı bir iş yapacaklarını, bu konuyla ilgili e, sonuçta biz dünyada inananlar olarak, insanlık olarak e, biriz, yani böyle bir ayrımımız gayrımız yok. Zulme uğramış, bu Müslüman olur, Hristiyan olur, çok önemli değil. İnsanlığın sıkıntıya düşmemesi önemlidir. Suriye'deki Irak'ta, Suriye'de Bayır Bucak.
Mehmet kardeşimizin başkanlığında, eski Ocak Başkanımızın Kerim Özkül kardeşimizin de organizesiyle birlikte Rize'de başlattıkları bu güzel organizasyona teşekkür ediyorum.